Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 15 Mayıs 2024 Çarşamba, Borsa İstanbul'da seans sona erdi. BIST 100 endeksi günü kısmi negatif kapattı. 10.158 puandan tamamladı. %0,15'lik düşüşle günü kapattığını görüyoruz BIST 100 endeksinin. Videomuzun konusu ise Elit Natural Organik Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Elit'in bugün göstermiş olduğu performans, daha doğrusu taban yaptı zira şirketin hissesi bugün bilindiği üzere. Takip etmişsinizdir mutlaka yatırımcıları. Şirkette yönetim kurulu başkanının bir hisse satış kapı vardı, kap bildirimi vardı. Bu nedenle taban gördük. Ardından bunun iptal edildiğine dair bir kap daha gelse de maalesef kısa bir taban bozmanın ardından yeniden taban olduğunu gördük hissede. Hissenin bugünkü istatistiki verileri, aracı kurum dağılımı, alanı satanı ne durumda? Kısaca buna birlikte göz atacağız. İstatistiki verileriyle başlayalım hızlıca. 15 Mayıs 2024 Çarşamba günü Elit Natural Organik Gıda hissesinin görmüş olduğu en düşük seviye zaten taban kapattığı için 41 lira 32 kuruş oldu. En yüksek seviyesi 43 lira 88 kuruş oldu. O da şuralarda dokunduğu yer idi. 5 dakikalık grafiklendirmede Google burayı 43.62 olarak törpülese de 43.88'e dokunduğunu görüyoruz. Şimdi yan ekranımdan, aracı kurumumdan, istatistiki verilerden bunu gözlemliyoruz. Ağırlıklı fiyat ortalaması 41 lira 72 kuruş oldu. Hacmine baktığımızda 11 milyon 127 bin lotluk hacim yaptığını görüyoruz hissenin. Bunun da TL karşılığı 464 milyon lira oldu. Bilindiği üzere Elit'in halka açık konumda 40 milyon 800 bin lotu var. Takribi 41 milyon lot diyebiliriz. Taban neden geldi? Az önce de belirttiğimiz üzere şirketin yönetim kurulu başkanından dün akşam seans kapanışı itibariyle bir kap geldi. Şirketimiz ortağı ve yönetim kurulu başkanımız Sayın Ahmet Yaşar Eşmekaya 2023 yılına ilişkin finansal tablolarımızın kamuoyu açıklamasından sonra sahip olduğu 10 milyon adet payın borsada satışa konu edilebilmesi için SPK'ya başvurdu denilmiş 14 Mayıs itibariyle, yani dün başvurmuş. Dün de zaten daha doğrusu dün başvurduğunu belirtmiş şirkete. Dün de buna dair bir kap gelmişti. Ardından hisse bugün taban yaptı. Satıcılığı açtı sert şekilde ve saat 10.15 olmadan taban yaptığını görüyoruz. Sonrasında öğleden sonra bugün bir kap geldi. Bir kap daha geldi daha doğrusu. Ve yine şirketin yönetim kurulu başkanı olan Ahmet Yaşar Eşmekaya'nın bu 10 milyon lotu satmaktan vazgeçtiğine dair bir bildirim görüldüğü üzere vazgeçtiğine dair.
Açıkçası pek kurumsal bir davranış olmasa da en azından bu 10 milyon lotu borsada satılabilir hale getirmekten vazgeçmiş olmaları kısmi pozitif, kötünün iyisi diyelim. Önce kötü haber, ardından da bir iyi haber gelmiş oldu. Ama maalesef hisseyi tabandan kurtaramadı bu durum. Taban bozulsa da yeniden gelen sert satışlarla hisse taban oldu. Hızlıca AKD'sine de göz atıp videomuza son verelim. Ahlatçı yatırımı görüyoruz. Alıcılarda ilk sırada bugünün AKD'si 15 Mayıs Elit 400 bin lottan fazla almış Ahlatçı Yatırım, Vakıf Yatırım 328 bin lot, Ziraat 286 bin lot, Garanti 270 bin lot, Yapı Kredi 256 bin lot, diğer aracı kurumlarda 1.4 milyon lot. Yani hissenin bir miktar piyasaya dağıldığını görüyoruz. Görüldüğü üzere en çok alan kurum bile alış tahtasında %15'lik pay edinememiş. En büyük kısım diğerde. O da neredeyse %50'ye yakın. Bu da hissenin bir miktar bugün piyasaya dağıldığı anlamına gelir maalesef. Satış tarafına baktığımızda İş Yatırım, Info Yatırım, Gedik Yatırım ilk 3 sırada. İş Yatırım 1 milyon 250 bin lota yakın. Info Yatırım 1 milyon 150 bin lota yakın ve Gedik Yatırım'da 430 bin lot dolayında pay satmışlar hisseden. Oyak Yatırım 128 bin lot, Alp Yatırım 20 bin lot ve diğer gördüğünüz üzere 10 bin lot dahi yok. <clears throat> İş Yatırım, Info ve Gedik Yatırım öncülüğünde çıkan malın bir miktar piyasaya dağıldığını söyleyebiliriz. Biraz önce de belirttiğim üzere. Açıkçası bu AKD maalesef yarın da hissenin biraz daha düşeceğini gösteriyor bize. Zira hisse bir miktar piyasaya dağılmış. Tabi buraya bir şerh düşelim, eğer şirketten olumlu bir kap daha gelirse, şöyle bir ihale aldık, iş aldık ve benzeri gibi bu tablo tersine de dönebilir diyelim. Umarım öyle bir şey olur. Yoksa yarın muhtemelen bu AKD bir miktar daha düşüşe işaret ediyor. Şimdilik değerlendirmelerimiz bu kadar. Bunun haricinde izlenmelerine göre videonun birkaç videosunu daha çekebiliriz ilerleyen günlerde Elit'in. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Hiç kimsenin alsat tavsiyesine kulak asmayın hisse alıp satarken. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. Paranızı 3'e 4'e 5'e bölerek kademeli alım satım yapmaya özen gösterin. Kademeli alım satım borsada hayat kurtarır. Katıl butonu açtık kanalımızda. Katıl butonu üzerinden bütçenizi sarsmadan kanalımıza destek olmak isterseniz müteşekkir oluruz. İyi akşamlar. Haftanın geri kalanı için şimdiden bol kazançlar.